Of ya! Sana laf anlatırken gitti kızı. Amanın ormanım yanıyor. Çiçeklerim gitti. Ana! Yusuf adam öldü mü? Şşt!
Şuna şurasına takacağız galiba.
Oğlum kalksana. Oğlum kalksana bak.
Ayağına tak.
Merhaba arkadaşlar.
Ben kaçma. Şey kaçmaz.
Bay kaçmaz kızım, ne oynuyoruz bakalım, ekranda ne görüyorsun, anlatabilir misin bana biraz?
Şey görüyorum.
Ne gibi? Ne görüyorsun?
Kızgın kanji.
Arkadaşlar gelen sözcü.
Kociş oynuyoruz yani.
Arkadaşlar Mısısti'nin kocişini oynuyoruz. O bizi çok özlemiş. Biz de onu çok özledik. Hadi oyunumuza geçelim. Bakalım şimdi neler lazım neler lazım değil. Evet başladık. Evet. Oo. Mangal partisi yapıyor kızım. Balıkları tutmuş bak. Aa, çiçekler var. Sula canım. İyice sula. Allah bu ne döküyor ya? Nasıl bir şey bu? Her şeyi büyüttü. Aa Yusroş. Dur bakayım. Şey diyor. Büyüteç, ayna, benzin. Abo bölüm zor, karışık. Ne bulacağız şimdi biliyor musun?
Ne büyüteç?
Ayna bulacağız.
Büyüteç anne, büyüteç anne.
Ana benzin. Tamam, benzinin burada olması çok güzel. Burası mükemmel oldu işte. Ne var ya adamım, neler diyorsun? Burada ne varmış? Burada işe yarar hiçbir şey göremiyorum ben. O yüzden buradan çıkıyorum. Mutfağa girelim. Burada yumurta kırmış.
Hey, hiçbir şey yok.
Her zaman o yumurta orada duruyor.
Her zaman nimet yemiyor, bırakıyor orada bu.
Aynen ya. Yusuf şimdi deliriyor sana. Buralar. O ne?
Ne ya?
Oo büyüteç.
Bu ne?
Allah. Şimdi diyor ki canım.
Bodrum'a bakabiliriz, Bodrum.
Kızım ne bodrumu ya. Al aynayı da bulduk tamam.
Tamam.
Şimdi gidelim. Bir daha.
Aynada hiçbir şey gözükmüyor ki, biz de gözükmüyoruz.
Kızım gözük ayna bozuk gökyüzünü gösteriyor. Bu neyi gösteriyor ben anlamadım kızım.
Ben
Pislenmiş aynası. <laughs> Pis herif ya. <laughs> Aynı mısıs gibi. <laughs> Temizlememiş. Şimdi gülün oraya gideceğiz kızım.
çok korkuyorum.
Bunları kullanacağız. Tamam mı? Gül müdür, çiçek midir, nedir bunlar?
Ne?
Gül herhalde. Ha? Bakayım güle benziyor. Aynen gül bunlar. Tamam. Bunu koy canım. Güneş ışığını kullanacağız yani, anladın mı?
Onları yapacağız herhalde.
Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Ortalık yanıyor. Yusra diyor ki benzinle suyu yer değiştir diyor kızım. Benzinle suyu yer değiştir diyor. Orayı yaktık şimdi. Bu buraya gelir çöker. Bizi de paramparça eder mi? Hangi suyla yer değiştireceğiz ya? Yusroş.
Benzin, benzin.
Kızım.
Bak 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 benzin, baba benzin.
Hangi suyla yer değiştireceğiz? Su nerede ki?
Elimizde.
İpucu yok mu ya? Yıldızımız var mı? Yıldızı verdik. Aa, suyu bul diyor. Tamam onu ben de biliyorum da su nerede kardeşim? Anam bastık ya.
Su nerede?
Gerçekten ya. Karış.
Yusra şimdi o yangını söndürmek için suyu kullanacak. Biz ne yapacağız? Arkadaş mutfağa baktık, şuraya bakalım. Nerede bu benzin? Benzin zaten elimizde, su nerede? Dın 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 dın. Yusra bir fikrin yok mu kızım?
Yok yok.
Aa bak ayna burada da varmış.
Değil mi?
Suyu bul diyor ya. Suyu bul diyor. Allah Allah.
Herhalde yanlış aynı ya.
Bir dakika ya. Şeyde miydi acaba?
Neydi?
Ha, o depodaki şeyi mi kullanacak acaba bu?
Hangi depo?
O depodaki şey. Şey işte o depo var ya. Deponun içinde şey vardı böyle. Of ya. Sana laf anlatırken gitti kızım. Bak sinirleniyor. Kıracak masayı işte şimdi.
Ya!
Kızım ben anladım olayı. Şeydeydi ya.
Ne?
Ha. <laughs> Ha.
<laughs> Bak bak. Aa!
Deponun önünde şey yok muydu sulamak için? Bizim de vardı ya böyle delik delik su geliyor.
Aa!
<laughs> Ha, anladın mı?
Aa!
Ne var ne var? Hayır bir değil diyor. Tamam kızım ciddi olalım. Keselim bıdı bıdı. Anam yukarıda mı adam? Ayna neredeydi? Ayna neredeydi?
Burada.
Bak ay hiçbir yerini hatırlamıyor musun kızım ya?
Hatırlıyor.
Büyüteç neredeydi?
Bu tencere buradaydı. Şimdi.
Kapıdan görüyor buradaydı diyor. Vay yanık vay. <laughs> Tamam şimdi bir dakika.
<laughs>
Şimdi oldu galiba. Tamam gidelim hemen o zaman. Tamam Allah. Enerji bitecek. İnşallah bize kalkıp da... Kalksana ya. Enerji bitecek şimdi, hop bastık, canımız gitti. Ben biliyordum enerji isteyeceğini. Adım gibi al. Here we go adamım. Yakacaklar bahçeni şimdi. Yusroş hangisini koyalım önce? Büyüteç. Aynen mekanizmayı kurduk. Ver abicim ışığı ver. Ver coşkuyu ver, güller yansın. Bunu yapmak istemezdik. Yakmak kötü bir şey ama bu sadece bir oyun. Şimdi. Tamam şimdi bununla yer değiştik. Oo, sen İsroş. Aa holtayı falan bir şey. Kanca. Aa. Yusra kızgın komşuya tuzak kur diyor bununla.
Hadi kuralım.
Nasıl kuracağız ki?
Bilmiyorum.
Ben çözdüm.
Nasıl?
Ne olacak biliyor musun? O buraya gelecek yangını söndürmek için. O su, onu su zannedecek. Aslında onun içinde benzin var. Yani benzin yanıcı. Onu alacak. Suyunu oraya dökecek. Havaya böyle bir uçtuğunu düşünebiliyor musun?
Evet.
Nereye kadar uçar sence?
Aya kadar.
Aya kadar mı? Bekliyoruz bakalım. Aha geldi.
Amanın ormanım yanıyor. Çiçeklerim gitti. Ana! Ana! Yusuf adamın
<laughs>
adam dağ gibi devrildi ya.
Yanına gitme. Yanına.
Yusuf adam öldü mü? Şşt!
Şuna şurasına takacağız galiba.
Oğlum kalksana. Oğlum kalksana bak.
Ayağına takacağız galiba.
Dürtekleyelim şunun ayağına bakalım. Dürt bakayım oğlum. Yusra ayağına takacağım da kızım böyle yani bu biraz vicdansızlığa giriyor kızım. Adamın haline bak anam. Şş, ne oldu ya? Yusra adam boylu postuydu, ne oldu buna? Ah canım ah yarabbim, neyse biz işimizi yapalım. Taktık mı? Kaç diyor ya, kıyamam sana ya. Vallahi adam var ya. Anam adam acıdı. <laughs> Zombi gibi kalktı ya. Oğlum koş. Koş. Anam çocuk yavaş gidiyor. Kaç kaç kaç, görevi yaptık mı? Aa kaç dediğine göre oldu. Adama var ya acıdım, adam bize acımıyor Yusroş. Tamam. Şimdi polisler. Tamam çıktık çıktık. Tamam. Adam ölür mü ölür şimdi bir şey olur. Polis gelir der ki siz öldürdünüz bu adamı, sakat bıraktınız der. Olur mu bu iş?
Olmaz.
Olmaz yani. Ayağında kancayla gidiyor Yusra.
Hı.
Yusra adamın haline bak kızım.
Çamura döndü adam. Ya yüzü koşu.
Bir sana ben şunu sormak istiyorum. Adam öldü mü diye hiç korkmadın mı?
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Yaşıyor değil mi?
Yaşıyor, yaşıyor.
<laughs> Ayağına kancayı taktık. Bakalım şimdi o kancayla ne olacak?
Olacak.
Hadi bebeğim, hadi adamım ya. A, baygınlık. Aha!
Ha.
Aa, oltasını atıyor. Hadi adamım. Oo, fırıldak gibi döndü. <laughs> Kafasına. Aa, elektrik çarpıldı.
Gözü böyle.
O nasıl elektrik çarpıldı? Biz elektrikle ilgili bir şey yapmadık ki. Orayı ben anlamadım.
Böyle.
Önemli değil. Önemli olan güzel bir şaka yaptık. Ama çok korktuk kızgın komşumuz öldü diye. Bir şey olmamış. Arkadaşlar gelen güncellemeler bitti. Gelen güncellemelerden haberdar olmak için ne yapalım?
Zilleri açmayı unutmayalım.
Ve videoyu
Ben evden unutmayalım.
neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yeşil kalp. Gip gip.